Köy enstitülerine öncelikle ilk sorulacak soru şu. E, bugünkü okullardan köy enstitülerinin arasındaki fark ne? Ya da o dönem bir tarafta köy enstitüsü var, bir tarafta eğitim enstitüsü var, işte diğer okullar, kız okulları, teknik okullar var. Ne fark vardı? Bu soru temel soru. Şu fark vardı, köy enstitülerinde eğitim iş içinde, iş aracılığıyla, iş amacına yönelik yapılıyordu. Bu çok önemli. Neden önemli? Örneğin matematik dersini yaptı öğretmenimiz, işte kültür dersi olarak tahtada alan ölçümünü öğretti öğrencilerine. Orada kaldık. Günümüzde de aynı, aynı hatayı yapıyoruz. Yani öğretmenimiz e, tahtada alan ölçümü için bütün verileri veriyor, formülleri veriyor ama bunu işe dönüştüremiyor. Köy enstitülerinde nasıl dönüştürülürdü diye bir soru sorarsak, köy enstitüsünde bu formüller tahtada işlendikten sonra bahçeye çıkılıp bahçenin alanı ölçülüyordu. Ve böylece ezber neye geçmiş oluyordu? Yaparak, yaşayarak öğrenmeye dönüşüyordu. E, alan ölçümü formülünü öğrenen öğrenci e, bahçede bir de bahçenin alanını ölçtükten sonra artık o bilgiyi hayatına dönüştürmüş oluyor. İşte köy enstitülerinde uygulanan eğitimin temel ilkesi bu. İşe dönüştüreceksiniz. Örneğin ne ihtiyaç var? Bank ihtiyacı var değil mi? Bank üstüne oturacak ya da sıra ihtiyacımız var. Köy enstitüsü öğrencileri bizzat sırayı yapıyorlardı usta öğreticiler eşliğinde ve üzerine oturup sınıflarında da kullanıyorlardı. İş üretimi. Örneğin bahçe tarımı, öyle değil mi? Ee, ziraat dersinde bahçe tarımını sebze nasıl yetiştirilir? Bizzat içinde dikerek, sulayarak, büyüterek öğreniyorlardı. Ama sonuç olarak kendilerine meyve, sebze de hazırlamış oluyorlardı. Böylece üretime yönelik bir eğitim modeli olarak karşımıza çıkıyor. Zaten köy enstitülerinin sistemle çatışmasının temelinde de bu var. Üretime yönelik okulları maalesef kırk altıdan sonra istemediler. Bunu da ayrıca biraz sonra anlatacağız.